Siz benim bildiğim kadarıyla Cumhurbaşkanı'yla doğrudan polemiğe girmeyecektiniz.
Evet.
Başbakan Davutoğlu'nu hedef alacaktınız.
Evet.
Böyle bir prensip kararı geliştirmiş gibi görünüyordunuz.
Evet.
Partinizin kurultay konuşmasında niye bu prensibinizi çiğnediniz?
Nedeni şu. Kurultay konuşması en çok izlenen e, konuşmalardan birisi olmak durumundaydı.
Evet, dikkat çeken bir konuşma.
Evet. Ve benim bu ülkede namus ve şeref kavramının ne kadar önemli olduğunu vurgulamam gerekiyordu. Ben muhatap almıyorum. Ben daha önce şunu söyledim. Ben Sayın Erdoğan'ı muhatap almayacağım derken ben hani bir cumhurbaşkanı kim oluyormuş anlamında değil. Ya benim muhatabım başka birisi. Yani
Küçümsemek anlamında söylemediniz.
hayır efendim, seçilmiş bir cumhurbaşkanı, hepimizin saygı göstermesi lazım. Yani kendisine hiçbir zaman saygısızlık da yapmadım bakın. Onu da altını özen, özenle çizeyim. Ama kalkıp kendisi muhalefeti doğrudan hedef alıp suçlarsa yani ortada bir şey yok.
Durup dururken.
Kendisine bir şey söylemedik. Ama o kalkıyor, muhalefet bunu yaptı. Sana ne kardeşim ya? Sen başbakan mısın?
Şöyle bir iddia var da efendim, e, hani kurultay ve C H P tartışılmasın diye bu tartışmayı kurultayda açtı Kemal Kılıçdaroğlu iddiası var.
Hiç ilgisi yok.
Gündemi değiştirmek için.
Evet, evet.
Hiç ilgisi yok.
Liste delindi, deli, onun dikkat çekmesin.
Yok. Zaten Ama... orada yaptığım konuşma, yani Erdoğan'la ilgili yaptığım konuşma son bölümünde yaptım.